otuz bir Temmuz iki bin yirmi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da vaka sayısı sekiz yüz yetmiş, ölü sayısı yedi. Ülkede yaşayanların yüzde yetmiş yedisi önümüzdeki dönemde ikinci bir koronavirüs dalgasının yaşanacağına inanıyor. Kamu televizyonu Z D F bir anket yaptırdı. Buna göre ikinci dalga olmayacağını düşünenlerin oranı sadece yüzde yirmi. Ankete katılanların yüzde doksan dördü ise tatilden gelenlere zorunlu olarak test yaptırılmasını istiyor. Bu arada yarından itibaren bu testler de ücretsiz olacak. Federal Sağlık Bakanlığı bir yönetmelik yayımladı. Buna göre bir Ağustos'tan itibaren Almanya'ya dönen tatilcilerin korona test ücretleri sağlık sigortaları tarafından karşılanacak. Robert Koch Enstitüsü Cuma günü güncellediği riskli bölgeler listesine İspanya'nın Aragon, Katalonya ve Navarra bölgelerini de ekledi. Son yedi gün içerisinde burada yüz binde elli enfekte bandı aşılmıştı. Bakın ne güzel, İspanya'ya bölgesel seyahat uyarısı yapılıyor. Türkiye'de de bu yönde bir beklenti vardı ancak maalesef gerçekleşmedi. Korona vakaları artıyor ama önlemlere uymayanların sayısı da maalesef az değil. Parti düzenleyenlerden tutun maske ve mesafe kuralına uymayanlara kadar birçok kişi var Almanya'da. Bir araştırma yapıldı. Halkın yüzde altmış beşi bu kurallara uymayanların daha ağır şekilde cezalandırılmalarını istiyor. I F O Enstitüsü bu sene gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beş nokta bir gerileyeceğini tahmin ediyor. Ekonomistlerin yüzde altı nokta yedi düşüş beklentisi vardı. Daha iyimser bir tablo çizildi. İstatistik Dairesi de ikinci çeyrekte yüzde on nokta bir küçülme açıklamıştı. Bu şu anlama geliyor: İşler yüzde on daha kötü gidecek. Korona nedeniyle mali zorluk çeken şirketlere bir yardım paketi hazırlandı. İkinci yardım paketi için başvurular otuz bir Ağustos'ta bitecekti. Bu süre otuz Eylül'e uzatıldı. Bu yardım sabit maliyetlerin karşılanması için hibe olarak geri ödemesiz verilecek. Hibenin miktarı şirketlerin önceki yıllarda kaybettikleri gelir miktarı ile ölçülecek. İş yeri kiraları, sigorta masrafları gibi sabit maliyetlerin en fazla yüzde sekseni geri ödeme kapsamında olacak. En yüksek miktarsa yüz elli bin avroluk yardım olacak. Birinci yardım paketinde maalesef bazı art niyetli kişiler dolandırıcılık girişiminde bulunmuşlardı. Bu nedenle ödemeler de gecikmişti. Bu sefer bunun önüne geçmek için başvurular şirket sahipleri tarafından değil, yetkili muhasebeciler ve mali müşavirler gibi uzmanlar tarafından yapılacak. Sırbistan Gümrüğü Türk vatandaşları tarafından kullanılan iki ayrı otomobilde arama yaptı. Nutella kavanozlarına ve sigara paketlerinin içine gizlenmiş uyuşturucu ele geçirdi.
Neden Nutella'nın içine bakmışlar derseniz, bu sene Nutella içine gizleyen çok olmuş, onun için özellikle bakıyorlarmış. Sene başından beri Sırp gümrüğünün yaptığı kontrollerde toplamda beş milyon dört yüz bin avro nakit para ve değerli mücevher ele geçirildi. Son yedi yıl içerisinde el konulan para miktarı ise otuz milyon avronun üzerinde. Bu paraların çoğu Türkiye'ye giden araçlarda bulundu ve maalesef çok azı itirazlar sonucunda geri alındı. Gerisi Sırbistan bütçesine katkı olarak aktarıldı. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bir düğüne katılan elli dört kişide korona tespit edildi. Pozitif vakaların tümünün Geldern şehrinden geldiği bildirildi. Düğüne katılanlar karantinaya alındı. Misafirlerle temas kuran kişilere de ulaşmaya çalışıyor yetkililer. Sağlık Dairesi geçtiğimiz günlerde Wesel bölgesinde düzenlenen başka bir düğüne katılan yüz on bir kişiye de test yaptı. Nihai test sonuçları henüz açıklanmadı. Bir Hoş Geldin Bebek Partisi'ne katılan otuz beş kişinin de on ikisi korona kaptı. iki yüz kişi karantinada. Bugünlerde bu gibi partiler düzenlememekte mecbur kalmadıkça tabii fayda var. Yaz tatilinin ilk sona erdiği eyalet Mecklenburg-Vorpommern'da okullar yakında başlayacak. Bavyera ve Baden-Württemberg Eylül, diğerleri Ağustos ayı içerisinde eğitime geri dönmeyi planlıyor. Almanya Öğretmenler Birliği aktif eğitime dönme planını eleştirdi. Yeterli hijyen şartlarının sağlanıp sağlanamadığı konusunda şüpheler var. Bunlarla uğraşmaktansa dijitalleşmeye fon ayrılması daha önemli dedi Birlik Başkanı Meidinger. Binlerce öğrenci de korona döneminde borçlandı. Üniversite öğrencileri Federal Meclis Eğitim Komisyonu verilerine göre korona krizinde Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında yirmi iki binden fazla öğrenci toplamda altı yüz kırk bir milyon avroluk faizsiz devlet kredisine başvurdu. Öğrenciler genelde kafelerde ve restoranlarda çalışıyorlardı. İlk onların işyerleri kapandı. Ama öğrencilerden harç ve yurt parası alınmaya da devam edildi. Meslek eğitimi alan öğrenciler de zor durumda. Federal hükümet yeni eğitim yerleri açılması için beş yüz milyon avro bir bütçe ayırdı. Bu kapsamda gelecek haftadan itibaren küçük ve orta ölçekli şirketler stajyer bonusu almak için başvuru yapabilecekler. Şirketlere öğrenci başına üç bin avroya kadar destek verilecek. Fransa ekonomisi de küçülüyor. İkinci çeyrekte tarihi bir daralma yaşandı ve yüzde on üç nokta sekiz küçülme meydana geldi Fransız ekonomisinde. Belçika'da bir grup vatandaş dava açtı Bill Gates'e ve Belçika hükümetine, sebebi korona kısıtlamaları. Hükümetin hatalı davrandığını düşünüyor davacılar. Korona önlemlerinin uygulandığı her gün için on bin avro tazminat almak istiyorlar. Bir de sevgili vizesi gelişmesi var. İsviçre'de sevgili vizesi uygulamasına başlıyor. Eşi ya da sevgilisi İsviçre'de, kendileri başka bir ülkede olan kişiler önümüzdeki pazartesi gününden itibaren özel bir vize alarak ülkeye girebilecekler. Çiftlerden ilişkilerini kanıtlamaları istenecek. Sevgili vizesini ilk başlatan ülke Hollanda olmuştu. Almanya'da da yüz milletvekili dilekçe vererek bu yönde adım atılmasını istemişti. Ama bırakın sevgili vizesini, aile birleşimi vizelerinde bile zorluk çıkarıyorlar. Korona nedeniyle istenen şartların biraz yumuşatılması lazım. Örneğin Almancayı Türkiye'de öğrenmek zaten zor. Bugünlerde çok daha zor. En azından yıl sonuna kadar şu dil şartının esnetilmesi lazım. Bunu bırakın, belgeleri tamam olan aile üyelerine bile maalesef vize vermemekte diretiyor yetkililer bu seyahat uyarısını gerekçe göstererek. Lüksemburg Dışişleri Bakanı Asselborn, Türkiye'nin önümüzdeki yirmi yıl içerisinde Avrupa Birliği üyesi olamayacağını söyledi. İnsan hakları ihlalleri arttığı için üyeliği akıllarından bile geçirmediklerini söyledi Lüksemburg Dışişleri Bakanı. Evet, bugün bayram. Hepinize sevdiklerinizle birlikte nice mutlu bayramlar geçirmenizi dilerim. Eskiden birlik ve beraberliğin sembolü olan bayramlar ne yazık ki her geçen gün sadece tatil olarak görülmeye başladı. Bayramlar o kadar önemliydi ki on sekizinci yüzyılın başında Osmanlı'da bir bayram tarihinin yanlış hesaplanması sadrazamın kellesine mal olmuştu. Lale devrini bilirsiniz. Osmanlı'nın artık eski gücünü kaybetmeye başladığı ama saray eşrafının şatafattan hiç taviz vermediği bir dönem. Ramazan bayramını iki gün var diye Sultan üçüncü Ahmet Veziri İbrahim Paşa'nın konağına gitmişti. Birden Ayasofya'da kandiller yakıldı. Sabah bayram namazı kılacağı ilan edildi. Ancak Ayasofya kayyumu yanlışlık yapmıştı. Bayrama daha vardı. Hesap yanlıştı. İstanbul halkının yarısı ertesi sabah bayram namazına gitti. Bunun üzerine sarayın zevk içinde yaşamaktan dini bile unuttuğu propagandası başladı. Patrona, yani kor amiral lakabıyla tanınan Halil adında bir yeniçeri vardı. Amiral falan da değildi aslında, bir gemide Levent'ti. Lakabı oradan geliyordu. Yeniçeriler barış zamanında esnaflık yaparlardı. Patrona Halil de bir hamamda tellak olarak çalışıyordu. Başlangıçta onların başka iş yapmasına izin verilmezdi ama seferler azalınca savaş ganimetleri yetmedi. Onlar da meslek sahibi olup dükkanlar açtılar. Evlenmelerine müsaade edildi. Lale devrinin sonlarına doğru devalüasyon olmuştu. Osmanlı parasının değeri düştü. Esnaf olan Yeniçeriler de rahatsızlık duydular. Savaş öncesinde halka imdadı seferiye diye vergiler salınırdı. Ancak son dönemde bu vergiler salınmasına rağmen sefere çıkılmıyordu. üçüncü Ahmet savaş istemiyordu. Patrona Halil isyanı bu şartlarda başladı. İşin garibi, meyhanelerde ve hamamlarda isyan hazırlığı yapan Yeniçeriler sokağa çıktıklarında şeriat isteriz diye slogan attılar. Padişah isyancıların tüm isteklerini kabul edip sadrazamın da dahil olduğu onlarca yöneticisini boğdurdu.
İsyancılar bununla yetinmediler. Onun da tahttan inmesini istediler. Kan dökülmesin diye tahtı yeğeni Şehzade Mahmut'a bıraktı ve şu nasihatte bulundu. Gayet tasarruf üzere ol, hazinelerde bulunan malı zayi etme, idareyi bizzat eline al. Bir süre isyancıların güdümünde kalan yeni padişah birinci Mahmut sonrasında Patrona Halil'i Beylerbeyi yaptı. Görev teslimi için saraya davet etti ve öldürttü. İsyan sırasında ölenler arasında saray şairi Nedim de vardı. Merzifonlu Mehmet Efendi'nin oğludur, büyük bir şairdir. Lale devrinin ruhunu çok iyi anlatır. Haddeden geçmiş nezaket, yalü bal olmuş sana. Mey süzülmüş şişeden, ruhsarı al olmuş sana. Yok bu şehri içre senin vasfettiğin dilber Nedim. Bir peri suret görünmüş, bir hayal olmuş sana. Hepinize mutlu akşamlar ve mutlu bayramlar.